Bolu'nun meşhur otoyol üstü alışveriş merkezi Highway Outlet civarından geçerik. 28 Temmuz 2025 Pazartesi hastanede yatmakta olan kardeşim Emre Başer'i ziyarete gidiyorum. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.